Zehra'nın gözlerinden süzülen yaşlar artık güçten, acıdan değil, içindeki fırtınaları durdurmayı başardığı için dökülüyordu. Geçmişin kamburu omzundan yavaşça inerken, aynaya baktığında ilk kez kendini tanıyabiliyordu. Sarsılmaz bir inançla yürüdüğü bu yolda, artık sadece kurban değil, karanlığa meydan okuyan bir kadındı. Etrafındaki sessizlik bile ona artık huzur veriyor, yalnızlık ise korku değil özgürlük gibi geliyordu. Evdeki eski perdeler bile başka görünüyordu gözüne. Her şey değişmemişti belki, ama Zehra değişmişti. Göğsünde taşıdığı o yılların yükü, artık başka kadınların yükünü hafifletmek için bir anahtara dönüşmüştü. Bir zamanlar susturulan sesini şimdi başkaları için bir çığlığa dönüştürüyordu. Her adımında, içindeki yıkıntılardan doğan bu yeni hayatın temellerini atıyordu. Gece yatağa uzandığında karanlık artık onu yutmaya çalışan bir canavar değil, yıldızlara uzanma şansıydı. O karanlıkta artık yolunu kaybetmiyor, yol gösterici bir ışık oluyordu. Her nefesi, hayatta kalmanın ötesinde bir anlam taşıyor, varoluşunun her anı kendini yeniden yaratmakla eşdeğer oluyordu. Bir sabah, aynada kendi gözlerine bakarken gülümsedi. İçinde ne geçmişin zinciri ne de başkalarının yargısı vardı. O an anladı ki, en derin yaralar bile zamanla çiçek açar. O yaralardan süzülen gözyaşları, şimdi umutla sulanan bir bahçeye dönüşmüştü. Yalnız değildi artık. Sessizce gözlemlediği komşu kadınlar, genç kızlar, hatta sokakta yürüyen isimsiz yürekler onun varlığında cesaret buluyordu. Hikayesi dilden dile dolaşırken, susturulmuş tüm kadınların kalbine umut ekiyordu. Korkularının zincirini kıran bir kadın artık binlerce zinciri kırabilecek güce sahipti. Evdeki eşyalar bile onunla birlikte değişmişti sanki. Eski duvarlara dokunduğunda geçmişin gölgeleri yerine geleceğin sıcaklığını hissediyordu. Her çatlak, yaşanmışlığın değil, yeniden doğuşun iziydi. Ve o izler Zehra'nın gururla taşıdığı birer savaş madalyasıydı artık. Sokakta yürürken başını eğmez olmuştu. Her adımı bir direniş, her gülümsemesi bir meydan okuma haline gelmişti. Artık kimse onun hikayesini susturamazdı. Her sözü, geçmişin karanlığına saplanan bir ışık gibiydi. Sadece kendi için değil, gölgelerde saklanan tüm kadınlar için konuşuyordu. Zehra artık eski Zehra değildi. İçindeki kırık dökük parçalardan yeni bir kadın doğmuştu. Bu kadın yorgun ama yılmaz, kırılmış ama parçalarından mozaik yapmış, sessiz ama sözüyle dağları oynatacak kadar güçlüydü.
Ve her yeni günle birlikte, bir devrimin adımlarını atıyordu. İçindeki korkularla yüzleşmiş, geçmişin hayaletleriyle vedalaşmış, kaderi yeniden yazmıştı. Artık ne bir hikayenin kurbanıydı, ne de başkalarının yazdığı senaryonun oyuncusu. Kendi sahnesinde başroldeydi ve alkışlar sessizlikten değil, saygıdan yükseliyordu. Kalbindeki sızı hala oradaydı. Ama o sızı artık güçtü, farkındalıktı, rehberdi. Her acı ona yeni bir yön, her yara yeni bir yol açmıştı. Ve o yollar, onu korkunun ötesinde bir yere, kadın olmanın gururla yaşandığı bir geleceğe taşıyordu. O gece penceresini açtığında yüzüne vuran rüzgar geçmişin değil, özgürlüğün soluğuydu. Derin bir nefes aldı. İçinde fırtına değil, dingin bir kararlılık vardı. Ve fısıldadı, ben buradayım. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.